AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hayati Yazıcı, Elazığ programı kapsamında esnaflar ve vatandaşlarla bir araya gelerek sorun ve talepleri dinledi. Ardından STK toplantısına katılan Yazıcı programını şehit ailesini ziyaretiyle sonlandırdı.
Türkiye buluşmaları kapsamında Elazığ'a gelen AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hayati Yazıcı, İzzet Paşa Camii'nde kılınan cuma namazının ardından esnafı ziyaret etti. Hayati Yazıcı'ya Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, İl Başkanı Şerafettin Yıldırım, Kadın ve Gençlik Kolları Başkanları ve parti teşkilatı üyeleri de eşlik etti.
Cumanız mübarek olsun. Cumanız mübarek olsun. Siz iyiyseniz biz de iyiyiz. Merhaba.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hayati Yazıcı vatandaşlarla bir araya geldi.
Ne karizman var be.
Evet. Sizin yansıtmanız Sayın Bakanım.
Cumhurbaşkanımız emeklilere de zaten hiç daha bakmıyor. Mağduruz yani hakikaten gidip kalp krizi geçirdim bu sene. Gidip inşaatlarda kaynakçılık yapıyordum. 19 senedir emekli oldum. Özelleşti Ferdi Kurum. Gidip kaynakçılık bu sene kalp krizi geçirdim. Doktorum izin vermiyor ki çalışalım. Çocuklarım üçü de üniversite okumuş, üçü de özel sektörde 17 saat, 18 saat çalışıyor.
Bu çok para. Yani 7,5 milyon bir sigorta. Bak iki tane genç. İkisi de boş. Burayı açmışım. Bunlar da sigorta yapamıyorum. Ama kendi işini kuruyorsa çok büyük bir şey bu. Ya 2 sene 3 sene bunu idare edin. Almayın bunu sigortasını. Bu adam da seve seve gelsin bu işi yapsın. 7,5 milyon, 7,5 olsa 15 milyon. Ben ne kazanıyorum burada 15 milyon sigorta?
Yazıcı daha sonra esnafı ziyaret ederek sorun ve taleplerini dinledi.
Var mı bize söyleyeceğim bir şey?
Canın sağlığı başkanım.
Beraberiz.
Tabii her zaman beraberiz başkanım.
Hadi Allah'a emanet olun. Siz bir eczane mi işletiyorsunuz?
Ben ikinci eczacı olarak Tabii.
Bakıyorsun. İşler nasıl?
Çok iyi. İdare ediyoruz.
İlaç sıkıntısı var mı?
Biraz var ama idare ediyoruz.
Nasıl işler?
Çok şükür iyidir. İdare ediyoruz.
Kiracı mısın, mal sahibi?
Kiracı.
Kiracı. Ne kira ödüyorsun?
48 bin.
Evet.
Nasıl?
Dükkan aldın yani. Küçük bir dükkan.
Dükkan
Ama sonuçta metrekareye metrekare dükkan verilir yani.
Ayda 48 bin lira.
20 binde 48 bin.
Bir alsana. Bir alsın bir bakalım hele. Ne olduğunu ben bir öğreneyim.
Öyle olur mu?
Eyvallah.
Kaç metrekare ya? Burası varsa 12 metrekare falan. Nasıl işler?
Yani çok şükür ama piyasa hani biraz durgun olduğu için yani zorluk çekiyoruz.
Yani önceki fiyatını söyle, indirim kısmına bakarız biz.
Normalde 750. Ne verelim?
Çoktur, bir genç 750 alamaz.
Tamam siz söyleyin biz de verelim.
Ama
Nasıl işler?
Vallahi işlerimiz sakin.
Ekonomimiz iyi değil.
Çok pozitif görüyordum seni cidden pozitif.
Bu gerçeği de mi?
Bu herhalde arsızlığımızın sonuçları diyelim yani.
<laughs> Estağfurullah.
Ulan etme ya nereden baksana.
Elazığ'ın misafirperverliği söylenir.
Birden bire kızdı bir düşüş.
Şimdi gelen misafirleri karşılamak zorundayız tabii ki.
Güler yüzü.
O her zaman için bizde olan şeyler. Ama ekonomi olarak, ticaret olarak memnun değiliz.
İnşallah onun peşindeyiz.
Yani genel başkanımızdan
O genel
İnşallah.
bunları çoğu kere talep olduk da ama yani bu şekilde gerçekten de küçük esnaf şu an mağdur bir şekilde devam ediyoruz.
İnşallah, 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 inşallah.
biraz daha sabır.
Ya nasıl işler?
Çok şükür bu ara işlerde bir sakinlik var ama o da sezon çıkışından dolayı. Ha çok şükür Rabbim rızkımızı ne vermişse ona kabul işte.
Bize söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Allah sizden razı olsun. Yani yapacağınızı yapıyorsunuz zaten.
Nasıl işler?
Çok şükür iyidir. Şikayetçi değiliz.
Kiracı mısınız kendiniz mi?
Mülk kira.
Kira.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hayati Yazıcı esnaf ziyaretinin ardından Ahmet Tevfik Ozan Fuar ve Kongre Merkezi'nde düzenlenen STK toplantısına katıldı. Hayati Yazıcı Elazığ ziyaretini 15 Temmuz şehidi polis memuru Eyüp Oğuz'un ailesini ziyaret ederek noktaladı.
9 çocuk, diğerleri hep kaç kız, kaç erkek? 6 erkek.